Acaba bugün ne yapacağız? Gerçi ismini de görecekler büyük ihtimal. Ben şu an kendi kendime bir heyecan <laughs> yaratıyorum ama.
<laughs> Aynen. Az sonra falan diye böyle bir gerilim yaratıyor.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz yeni bir kedi sahiplendik. Sahiplendiğimiz kedi maalesef şu an hastanede. Ama iyi olacak inşallah. Biz buna inanıyoruz. O eve geldiğinde de kendini sıcak hissedeceği, yuvasında hissedeceği, kendisine ait bir evi olsun istedik. Bir de çok küçük, henüz tırnakları falan böyle batıyor. Onlara böyle tırmalama ihtiyacı duyuyor. Halılara falan böyle hafiften tırmalamaya başladı. Bize böyle bir tırmalama merdiveninin olduğu, merdiven mi deniyor ona? Tam hani öyle bir şey.
Tırmalama tahtası falan diyorlar.
Hem onun bulunduğu hem yuvasının içinde bulunabileceği tamamen kendi kafamızdan uydurduğumuz bir tasarımla ve evde ne malzeme varsa
Bayağı çizdik mizdik böyle.
<laughs> evet, onlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yaparken de videosunu çekelim, hem size de fikir olur dedik.
Şuradaki tahtaların hemen hepsini çöpten bulduk.
Evet, yani mahallenin civarında muhtemelen beyaz eşya yenileyen, beyaz eşya alan biri vardı. Ve beyaz eşyaların etrafında sağlam dursun diye böyle cidden kullanışlı çıtalar bunun gibi koyuyorlar. Bunları da çöpün yanına koyuyorlardı. Biz gittik, her bulduğumuzda aldık, her bulduğumuzda aldık muhakkak.
Hatta çöpe girmeden havada yakaladık falan diye hatırlıyorum.
Evet, hani biz buna bir şey yaparız dedik ve aldık. Şöyle bir çerçevemiz var, şu an göstermesi çok zor belki ama bunu tabanlık olarak kullanmayı düşünüyoruz mesela. Bir gösterelim. Böyle bir çerçevemiz var, yani neye kullanırızı bilmeden aldık geldik. Biz seviyoruz sokakta bir şeyler bulduğumuzda bununla bir şey yaparız deyip almayı. Bu halat, bunu aynen kilosunu 20-30 falan öyle bir şey aldık bu halat ip.
Bir pahalı bu herhalde yani. Bir para verdiğimiz doğru düzgün.
Bu evet,
Bulunmuyor biliyor musunuz? Yani bunu kiloyla satmıyorlar artık. Uyanmışlar. Böyle diyiciler bir şeyler yapıyor bunlarla deyip metresini 2 liraya satıyorlar artık.
kesinlikle.
Şunları da ozalitçilerden aldık. Boş oluyor ya. Ortadaki makara kısmı. <clears throat> Tuvalet kağıtlarının ortasındakinin büyüğü.
Onun haricinde bir silikon tabancamız var. İşte her malzemeyi silikonlamak için. Şöyle bir kumaşımız var. Bunu yuva yapmak için kullanmayı planlıyoruz. Başka klasik malzemelerimiz var. İşte maket bıçağı, makas, yapıştırıcımız var. Silikon tabancası için silikonumuz var. Mukavvamız var. Bir de yine bir koli kutudan çıkma kartonumuz var.
Koli.
Malzemelerimiz bunlar. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Hem tasarımını hem de mühendislik kısmını falan çözelim istiyoruz. Yoksa dengesiz bir şey yaparsak üzerinde bindiğinde düşer, kırılır, bir şey olur.
Düşebilir. Aynen.
O da kullanışlı bir hale gelmez.
Bayağı Allah'a emanet yapıyoruz ha. Hani plan program kaba taslağını yaptık. Hani onu nasıl yaparız, bunu nasıl keseriz falan çok kurgulama.
Ya malzemelerimiz direkt böyle şunu şöyle yaparız deyip gidip aldığımız şeyler olmadığı için eldeki malzemeleri uydurup bir şey çıkaracağız. Biz şu an şuradan başlayıp ipini çevirelim mi? Yapıştıralım mı?
Yapalım.
Ama önce öbürünü de hazırlayalım.
Hı, öbürünü de hazırlayalım.
Tamam, bu tamam.
Bunu var ya bir de camın önüne falan koyarız. Yatar oraya güneşlenir. Eşek buzağısı.
Bunu muhtemelen kırmızı berjerli odaya koyacağız değil mi?
Evet. İşte berjerleri mahvetmesin diye tırmalayacak şey yapıyoruz.
İşte kedinin canının ne istediğine biz karar veremediğimiz için.
Öğrensin.
Ben de bir yandan bu tarafta bu ilk yaptığımız çentiklerini açtığımız şeyi ne ipine dolayacağım. Bunun için silikon tabanca kullanacağım.
Şimdi bu bizim hastanedeki bıdık var ya. Bu bayağı yoktan yere geldi. Normalde bizim evde ben bildim bileli kedi var. Yani böyle bir 8 yıldır 9 yıldır sürekli bir kedi var. O da nereden başladı? Babam kedi manyağıdır. Yani böyle çok hayvan manyağıdır. Sadece kedi de değil. Neyse babam gecenin bir yarısı olsun sabahın körü olsun fark etmeksizin mahallenin bütün kedilerini besliyor. Ama böyle çılgın derecesinde.
Hala aynı bu arada. Mahalledeki bütün kediler babamdan soruluyor.
Herkesi tek tek tanıyor yani bütün kedileri mahalledeki. Yeni düşenleri biliyor bilmem ne. Bu 8-9 yıl önce bizim ilk kedi Duman. Yine böyle bir kedi diye çırpınırken arka bahçeye çıkıyor. Kedi pisi pisi diye bağırıyor böyle.
Bu duman bütün kedilerinizin anası olan kedi mi?
Aynen öyle. Ana kraliçe. Bu şey yapıyor. Ben sana da anlatmamıştım galiba bunu. Bu arka bahçeye çıkıyor pisi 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 böyle herhangi bir kedi gelsin besleyeyim. Annem en son dayanamamış. Bunların komşuları yeni bir doğum yapmış. Diyor ki böyle böyle bir kedi var elimizde. Biraz büyüsün getirelim. 1,5 aylıkken falan geliyor böyle. Bizimki kadar işte böyle bir avuç geliyor. Ondan sonra o kedi bizde 8-9 yıl yaşadı. Kaç kere badire falan atlattı. Hatta ondan kaç tane çocuğu oldu. O çocukların çocukları oldu. Yani 4. 5. nesil bile bizle yaşadı. O yüzden bizim evde sürekli kedi vardı. Ve böyle bir ara bizim evde saydım 20 tane kedi olduğu zaman vardı.
Gerçekten mi?
Aynen öyle çıldırtıyorlardı.
Ne yapıyordunuz 20 kediyle ya?
Ya ev bir de bahçe.
İnsanın beslemeye gücü yetmez.
İşte düşün. Varını yoğunu oraya veriyordu babam. Bir gün annemler yürüyüşe çıkıyorlar. Orada mahallenin çocukları şey yapmışlar böyle. Ellerinde kapkara bir kedi. Ya siz buna bakar mısınız? Ya yoldan geçen herkese soruyorlarmış. Bizimkilere de sormuşlar ki bizimkiler de zaten kedi sevdikleri için. Ne oldu hayırdır falan demişler. İşte biz mahallede bahçede falan bakıyorduk ama havalar çok soğuk. Annem de eve almamıza izin vermiyor. Bunun annesi nerede diye soruyorlar. O da şey diyor işte. Annesi yok. Yani ağlıyordu öyle bulduk. Biz böyle kendimiz beslemeye çalışıyoruz ama eve alamıyoruz. Annemiz kızıyor. Siz bunu besler misiniz diyorlar.
Bizimkiler de tamam besleriz diyorlar. Canına minnet zaten. Yavru kedi bayılıyor bizimkiler de. Çocuklar da bizimkiler sahiplenince nasıl mutlu oluyorlar. Oh diyorlar, tamam bakacak yuva bulduk vesaire diye. Sonra bu şu anda annemlerin denetiminde, gözetiminde duruyor. Annem de şey diyor, çalışmaya başladı. Ya diyor ben buna ikinciye şu anda vakit ayıramayacağım. Bir yere gidip gelirken de zor olacak.
Hem vakit ayıramayacağım dedi, hem de evde bir kedi daha var, büyük bir kedi. O yeni gelen kediyi kabullenemedi. Bir kedi sahipleneceksek gerçekten bakıma ihtiyacı olan bir kediyi sahiplenelim. Hani sırf biz kedi sahibi olalım diye değil, bir kediye de faydamız olsun istiyordum. Bu kedi de tam olarak o noktadaydı. Bakıma ihtiyacı vardı. Bu arada biraz hastaydı da. Şu an durumu daha iyi ama gözünde enfeksiyonu falan vardı.
Bu arada hı,
Yani böyle bir doktora falan gitti geldi o da.
hı.
Bu yavru kedilerde anne gözetiminde değilse eğer, anne sütü almıyorsa eğer, evet ciddi sıkıntılar da yaşanıyor.
Bağışıklığı düşük oluyor tabii ister istemez.
Bir de inişleri çıkışları çok hızlı oluyormuş. Biz de bunları yeni yeni öğreniyoruz aslında. İşte o siyah kedi işte şu an o dönemde. Bu arada bu bahsettiğimiz kedi şu an bizim hastanedeki kedimiz değil.
Hastanede olan değil.
İki ayrı kedi var. Biri Bilal'in annesi gilde olan, biri de şu an hastanede olan. Eylül beni aradı, yazdı daha doğrusu. Bir kedi buluyorlar. Çocuklar, mahallenin çocukları depo gibi bir yerde bakıyorlar bu kediye. Annesi yok. Sütle besliyorlar. Bu da kediler için yapılan en ciddi yanlışlardan biri. Dediler ki işte böyle çocuklar birkaç gündür bakıyormuş. Süt vermişler ve hayvan ishal. O şekilde buluyorlar. Kendi evlerine alamıyorlar çünkü enfeksiyon halinde bir kedi var evlerinde ve tam durumun ne olduğunu bilmedikleri için o yavru kediye de enfeksiyon bulaşmasından korkuyorlar. O yüzden kendi evimize de alamıyoruz. Geçici süreyle dahi olsa bakabilir misiniz diye rica etti. Ya biz de hani zaten çok yakın zamanda bir yavru kediye niyetlendiğimiz için bu fikir bize uzak gelmedi. Tabii bakarız dedik. Bir de geçici süreyle bakacağımızı hesap ederek aldık. Kediş bize geldi ama canı yok. Yani bakamıyor, göremiyor, kafasını kaldıramıyor.
El kadar ya.
Evet, avuç içimi anca dolduruyordu ve şey böyle o ishal olmaktan canı çıkmış. Şeyi kalmamış, feri kalmamış hayvanın. Bu kedicik bize geldi. Biz işte mamasını verdik, suyunu verdik, kumunu falan ayarladık. Böyle sıcaklara sardık, sarmaladık. 2 günde kendine geldi. Bu arada ertesi gün veteriner gördük çünkü kanlı ishaldi. Yani yaklaşık 4-5 gündür çok iyiydi. Canlanmıştı, böyle kanepeden falan atlamaya başladı. Bizim üstümüze tırmanıyor. Böyle yukarı saçımıza, yani paçamızdan saçımıza kadar çıkıyordu. Gayet canlıydı. Yemek yiyeceğimiz falan zaman özellikle çıldırıyor. Hayır, o da yemek istiyor. Böyle ekmeğin poşetini falan kemiriyor.
Evet ya, nasıl bir fakir ruhu varsa ekmek kovalıyor yani.
Dışından ekmeğe ulaşabilmek için ekmeğin poşetini falan ısırıyordu. O kadar canlanmıştı. Fakat bugün sabah itibariyle böyle bir halsizleşti.
Halsiz.
Çok uyudu, saatlerce uyudu ve bu arada hani arada bir uyanıp tuvaletine gitmesi, yemeğini yemesi gerekirken, yani normalde öyle yaparken hiçbirini yapmadı, gerçekleştirmedi. Biz de bunun üzerine korktuk ve hemen veterinere götürdük. Şansımıza kedimizi ilk muayene eden doktor da bugün nöbetçiymiş. Dehidrasyon var dediler. Yani uzun süre sıvısız, besinsiz kalmış. Hemen şey yaptılar. Damar yolu açıp serum bağladılar. O arada bir de ateşini ölçtüler. Ateşi çok düşmüş. Bu yavru kediler vücut ısılarını dengelemekte biraz zorlanıyorlarmış. Bu genel olarak yaşadıkları bir problemmiş. İşte bir süre yoğun bakımda kalması gerekiyor dediler. Bakalım, biz de bekliyoruz umutla. Yani bu videoya başlamadan önce aslında bir telefon aldık.
Ay çok korktuk biliyor musunuz? Çünkü şey demişti. Olumlu bir gelişme olduğunda aramıyoruz. Siz ararsınız öğrenmek için durumunu demişlerdi. Allah'ım saat kaçtı?
Yani olumlu bir şey için aramıyoruz demek, başına bir şey gelirse arayacağız sizi demek.
10.30 muydu? Olumsuz oldun.
Ve 10.30 gibiydi, evet.
10.30 muydu?
Bir telefon, bizim elimiz ayağımız titriyor. Açtık ama yani güzel haber aldık Allah'tan. Yaş mamasını biraz su karıştırıp vermişler serum haricinde. Yemiş. Zaten iştah kuvvetliydi.
Bayağı da iştahla yedi dedi.
Aynen, yani yemiş onu. Bu iyi haber çünkü yavru kediler yemek yemeye başladı mı hayatta kalmak istiyor demektir. O kalma direncini gösterecek demektir dediler. Biz de onlara güvenerek birazcık da onun gazıyla böyle bu kedi evini, kedi tırmalama ünitesini diyeceğim <laughs> artık. Bu bayağı üniteye dönüşecek gibi çünkü.
<laughs> Kedi kompleksi.
<laughs> Ona başladık. Evet, biz biraz ilerledik bu arada. Evimizde mukavvalarımız vardı. Bunları böyle iki kat şeklinde aralarını yapıştırıp kesip yapıştırdık. Tırmalama alanının üzerine oturtabilmek için. Kedilerin de bunun üstüne oturabileceği bir alan ayarlamaya çalışıyoruz. Bu kestiğimiz mukavvaları videonun başında gösterdiğimiz kumaşımız vardı ya, bu kumaşımızdan astarlar diktik. Daha doğrusu henüz biçtik.
İçine de elyaf dolduracağız bir de.
Ben birazdan bunları dikeceğim. Mukavvaları içine koyduktan sonra da elyafla dolduracağız ki pufuduk pufuduk oturabilsinler.
Kamerayı kapattık. Bir sürü iş yaptık biz.
<laughs> Yani umduğumuzdan biraz uzun sürdüler ama içimize sinmesini istediğimiz için de çok böyle zaman dert etmeden devam ettik. Şu an sabah 5 falan oldu <laughs> herhalde. Gece başladık biz bunu yapmaya. Bayağı da uzun sürdü aslında. Kedi tırmıklığı, ne bunun adı? Çubuklar işte. Hepsini tek tek şöyle sardık jüt ipimizi.
Tırmalanacak hale getirdik.
Evet. Ve Bilal bunları birbirine geçecek şekilde ayarlamalar yaptı.
Yani inşallah doğru ayarlamışızdır.
Sonra kedicik için böyle üstünde yatabileceği, şunların üstüne oturtacağımız iki tane yer belirledik. Bunları diktik. İçlerine biraz elyaf koy. Pardon. İçlerine biraz elyaf koyduk. Bunları hazırladık. Bir tane anlat
Kedi yatağı bu da. Yumuş yumuş.
Minder, kedinin yatağına koyacağımız küçük bir yastık minder ayarladık. Şimdi artık son şeklini vermeye başlayacağız. Şimdi bunlar buradayken kartonumuzu geçireceğiz.
Hı hı. Ay düşme düşme düşme.
Sonra alt kısmını da aynı kumaşla kaplayacağız. Evet, ilk aşamayı tamamladık. Tabanı oturttuk aynen.
Bayağı güzel oldu ha.
Evet, şimdi bu en başta bahsettiğimiz yuva yapacağımız, yani uyumasını beklediğimiz, umduğumuz yerin kumaşla kaplayacağız. Ya bunun için biz kumaşımızı kestik ama bunu neye göre nasıl kestiniz derseniz şu an size bunu anlatmam çok zor.
ÖSYM soruları oluyor ya, bir kübün açık kapalı halleri falan diye. Bayağı içini dışını her tarafını kaplayacak şekilde sanki böyle yekpare bir şekilde çık. Yani sanki değil, bayağı yekpare şekilde kestik.
Evet, yani şu an haricen bir parça kullanmadan bunun tamamıyla bunu kaplayacağız. Şöyle bir kolaylık yaptık. Her bir yüzeye sayı verdik. Verdiğimiz sayılar kumaşta nereye denk gelecekse onu da sayıyla, numaralarla belirledik. Şimdi yapıştıracağız.
Vallahi günahı artık.
Evet. Yaklaşık bir 5-6 saatlik çalışma sonucunda ortaya çıkan sonuç bu. Ben özellikle tırmalama kısmında bunları kullanmasını istiyorum. Böyle gelip gelip denetmek gerekiyormuş ya. Özellikle bize tırnaklarını geçirdiği anlar var ya.
Hı hı.
O anlarda gelip böyle burada denetmek gerekiyormuş.
İnşallah öğrenir tez zamanda bunları.
Yani deneyeceğiz. Biz elimizden geleni yaptık. <laughs> Artık geri kalan ona kalmış.
Vallahi bir deyip kendin yap projesinin daha bayağı sonuna geldik. Yani başladık bitirdik.
Aynen öyle. Eğer beğendiyseniz bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda ben bu ekstra süslemeler için fikriniz varsa onu da merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, nasıl olduğuna dair herhangi bir fikriniz, öneriniz, eleştiriniz olursa da onları yine yorumda belirtin. Bu projemizden bu kadar. Bir sonraki projelerde de görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.